Ay yazamıyorum. Neyse. Mine 4 Craft'ta hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayız. 12 gündür video gelmiyordu çünkü tatile çıkmıştık. Bu yüzden işte bugün videolar, siz bunu izlediğiniz zaman videolar gelmeye başlayacak. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın çünkü şu an hala otel odasındayım. Çok yüksek sesle de konuşamıyorum o yüzden. Şimdi bu duyuru videosunda sadece bunu söylemiyorum tabii ki, söylemeyeceğim. Kanala devam edeceğiz tabii ki. Gene günlük video gelmeye devam edecek. En azından okul zamanına kadar garanti olacak. Okul zamanındaki durumlara göre bakacağız zaten. Ders çalışmam gerekiyor. <laughs> Ondan sonra <laughs> evet, gene kanalımız Minecraft videoları olacak ama bu sefer sadece Minecraft videoları olmayacak. Değişik videolar da atmaya çalışacağım. Mesela eskiden çok popüler olmuş, yılın oyunu seçilmiş oyunlar ama şimdi pek fazla bilinmeyen ve zaten hiçbir Türk'ün çektiğini ya da hatta çoğu Türk'ün oynadığını bile sanmadığım gerçekten eğlenceli oyunlar var. Onları sizinle paylaşacağım. Eski oyunlar tabii. Dolayısıyla bedava modlarını her yerde bulabilirsiniz zaten. Büyük ihtimalle o oyunu attığım zaman aklımda birkaç tane var. Aşağıda linkini zaten bulursunuz. Nerede indirebileceksiniz. Gerçekten çok eğlenceli oyunlar var. Hele zeka oyunları oynadığım için genelde onları biliyorum. Siz de beğeniyorsanız oynayabilirsiniz. Yani gene Minecraft ağırlıklı olacak ama mesela bir tane bu 12 gün acısını çıkarmak için bir Minecraft videosu bir de bu videoda atılabilir mesela, değil mi? Yani bir oyun videosu başka. Bir de bu zamanlarda popüler olan oyunlar neler pek bilmiyorum. Onlardan araştırıp çekebilirim. Şimdilik hepinize hoşça kalın.